Hepinize selam arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 2022 mob oylamasını izliyoruz.
Hello, Minecrafters of the world. I'm personally personally excited.
Arkadaşlar bu arada Minecraft'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Hala abone değilseniz açıklama derken yani açıklamanın altında olacak.
Coolest part of Minecraft life, the mob. First, you have the an ancient mob that
Arkadaşlar oylamayı Sniffer kazandı.
underwater eggs. They love plants. Find seeds by sniffing the ground.
Arkadaşlar bu arada oyuna @minecraft diyeyim be.
You're gonna
Arkadaşlar bir önce bunu izleyelim istiyorsunuz.
Dude,
Arkadaşlar oyuna yeni bir biyom eklenecek. O biyom şöyle biyom arkadaşlar. Şimdi geliyor karşınızda. Arkadaşlar oyuna böyle tabelalar eklenecek. Bu şekilde ekleniyor. Arkadaşlar sonra ama bunları tavana asabiliyorsunuz. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar yeni bir tane biyom geliyor arkadaşlar. 1.20'deki yeni biyom arkadaşlar karşınızda geliyor. Neden gelmedi? Heh, geldi. Arkadaşlar böyle biyom bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bir de mob oylamasının kazananına dönelim. Muspal, Burasol. Arkadaşlar bir tane tuf kolem var. Oyun. Arkadaşlar kızın açıklanıyor galiba.
Açıklanan Sniffer. Arkadaşlar oylamayı Sniffer kazandı. Evet arkadaşlar, bugünlük diyeceğim bu kadardı. Arkadaşlar bir de size bir kanal tanıtacağım. Ben buraya geldim. Arkadaşlar Yakup Games'e de abone olmayı unutmayın. Bir saat önce yeni bir tane video atmış. Bakalım. Arkadaşlar bir bakmak istiyorum. Ama arkadaşlar Rise Clicker videoları bende gelmeye başlayabilir. Arkadaşlar ayrıca benim bildiğim şey arkadaşlar şu an gördüğünüz benim gösterdiğim her yeri patlatıyoruz. Destroyer Simulator bende gelmeye başlayacak. Ama ben önce geleceğim. Arkadaşlar bir de arkadaşlar biraz hastayım bir de arkadaşlar. Geçmiş olsun dileklerinizi beklerim. Arkadaşlar bir de Bantman'a abone olun. Bantman hem Yakup hem de benim kanalım, yani iki kanalım oluşuyor. Olmazsa arkadaşlar 1.20 mob oylamasında 1.21 mob oylamasında görüşürüz. Arkadaşlar bir de biraz sohbet edelim istiyorsunuz arkadaşlar. Spiderman 10. bölüm yolda düşünülüyor. Haberiniz.